Geçen hafta güzel İzmir'imiz korkunç bir depremle sarsıldı. Biz vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına büyük sabır, yaralılara da acil şifalar dileriz.
Bununla birlikte mucizevi haberler de alıyoruz çok şükür. Elif bebek, Ayda bebek saatler sonra kurtarıldı ve bize umut oldu.
Gecesini gündüzüne katıp gece gündüz demeden çalışan sevgili arama kurtarma ekiplerine, sağlık ekiplerine, herkese sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Geçmiş olsun İzmir.
Geçmiş olsun Türkiye.
Evet, O Ses Türkiye ton alımına geldik.
Merhaba.
Heyecanlıyız. Sesimizi açtık sabahtan beri. Bak şarkılar söyledik. <laughs> Yumurta yedik.
Evet.
İnşallah seyircimizin kulaklarının pasını silecek. Evet, ton alımı yapacağız galiba.
Evet, tonunu alacağım.
Piyanoya gerek yok ya.
Sen beni geçe.
Hadi canım sen de.